Evet, tarihi bir ziyarette tarihi bir anlaşma da imzalandı. Şuşa kentinde Şuşa Beyannamesi Türkiye ile Azerbaycan arasında imzalandı. Önemli bir anlaşma. Neden önemli? Ee, özellikle altını çizmek gerekirse on dört sayfalık bir beyanname bu. Ee, altını çizeceğimiz nokta ise her iki ülkeye de üçüncü ülkeler tarafından herhangi bir tehdit olduğunda Birleşmiş Milletler girişim ilkelerine uygun girişimlerde bulunacak. Birbirine B M şartına uygun şekilde gerekli yardımı yapacaklardır. Ortak istişareler yapacak ve bu tehdidin önlenmesi amacıyla da dediğimiz gibi Birleşmiş Milletler şartına uygun birlikte hareket edeceklerdir. İki devleti birbirine bağlayan ve iki devlete yönelik üçüncü bir ülke tarafından bir tehdit olması halinde birlikte hareket etme noktasında anlaşmaya varıldı. Ayrıca tarafların güvenlik konseylerinin milli güvenlik konularını görüşmek üzere düzenli olarak toplantılar gerçekleştirilmesi de yine bu beyannamede belirtildi. Özellikle bu beyanname güvenlik, iki ülkenin güvenliğine vurgu yapıyor. Diğer yandan ekonomik ve ticari unsurları da var. Özellikle enerjinin güvenliği noktasında da biliyorsunuz Azerbaycan doğalgaz ve petrol konusunda bölgenin önemli ülkelerinden biri ve Türkiye'nin Türkiye'ye de arz güvenliği sağlayan bir ülke. O anlamda baktığımızda da enerji güvenliği vurgusu da yine bu beyannamede belirtilmişti ve bir kez daha belirtmek gerekirse de güvenlik konseyleri iki ülkenin belli aralıklarla bir araya gelerek toplanarak bu ilerleyen süreçte iki ülkenin güvenliğini ilişkilen, ilişkilendiren konuları istişare edecekler. E, siber güvenlik konusunda da alanında da çağımızın artık devletleri tehdit eden önemli araçlarından biri siber güvenlik konusu. İşte o konuda da yine birlikte e, karşılıklı teknik alışverişler noktasında bir işbirliği e, kurulması öngörülüyor. E, bu Nahçıvan e, Özerk Cumhuriyeti arasındaki koridorun Zenguzar koridoru, koridoru E, bu da önemli bir koridorlardan biri olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuşmasında beyannamenin bu bölümüne vurgu yapmıştı. İşte orada yeni bir koridor açılması gündemde. E, onun e, devamı olarak Nahçıvan-Kars Demiryolu'nun inşaatı iki ülke arasındaki ulaştırma iletişim ilişkilerinin geliştirilmesi noktasına da vurgu yapılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında dile getirmişti. İşte Şuşa'da bir Türk konsolosluğunun açılacağını da belirtmişti. Şuşa'ya işte özgürlüğüne kavuşmasının ardından biliyorsunuz sekiz Kasım iki bin yirmi tarihinde Şuşa Ermeni işgalinden kurtuldu, özgürlüğüne kavuştu ve o tarihten sonra ilk kez bir devlet başkanı bu bölgeye geldi, Şuşa'yı ziyaret etti. Hem sembolik hem de stratejik önemi bulunan bir kentti Karabağ'da Şuşa.
İşte e, bunun e, önemine vurgu yapılarak da Şuşa'da bir konsolosluk açılması gündemde. Liderler basının karşısına da çıktılar. Tabii ki önemli mesajlar da verdiler. Ee, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev e, Türkiye'nin desteğini bir kez daha vurguladı. Bu konudaki e, o yaklaşımını bir kez daha dile getirdi. Türkiye'nin işte o ikinci Karabağ Savaşı sırasındaki yaklaşımını e, savaşın batından başından beri verdiği desteği vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bundan ileri sonraki sürece ilişkinde mesajlar verdi. Özellikle bölgede barış ve güvenliğin sağlanması için daha önce de altılı platform gündeme gelmişti Kafkasya'da. İşte o altılı platformun sağlanması için ilerleme yapalım dedi. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan hala Şuşa'da, şu anda şehri geziyor. İlerleyen saatlerde de tekrar karayoluyla Bakü'ye doğru devam edecek. Tarihi bir ziyaretti. Şuşa'da tarihi bir güne tanıklık etti.